Efendiler Efendisi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Abdülmuttalib'in rüyası. Rabbin için kurban kes, adağını yerine getir. Gece rüyasında bu sözleri duyunca sabah olur olmaz güzel bir koç kurban ederek etini fakirlere dağıttı. Gece olup da uyuyunca rüyasında aynı sesi duydu. Rabbin için daha büyük kurban kes. Rüyanın tesiriyle uyandı ve sabah ilk iş olarak güzel bir sığır kurban etti. Fakat sığırı kurban ettiği günün gecesi aynı sesi yine duydu. Sabah olunca güzel bir deve keserek etini fakirlere dağıttı. Ama o gece aynı ses tekrar duyuldu. Rabbin için daha büyüğünü kurban et. Bu defa sese karşılık verdi. Daha büyüğü nedir? Bunun üzerine kendisine şöyle dendi. Yıllar önce Allah'a verdiğin sözü hatırla. Allah'tan 10 oğlun olmasını dilemiştin. Dileğin yerine geldi. Artık adağını yerine getir. Rüyadaki son sözlerden sonra Abdülmuttalip boncuk boncuk ter içerisinde uyandı. Zihninde yıllar öncesine gitti. Zaman ne kadar da hızlı geçmişti. Seneler önce yine şimdiki gibi ilginç bir rüya görmüş ve rüyasında kendisine Zemzem kuyusunun yeri söylenmişti. O da işaret edilen yere gitmiş ve tek oğlu Haris'le Zemzem kuyusunu kazmaya başlamıştı. Bu kutsal işe Mekke ileri gelenleri de ortak olmak istemişlerdi. İlk olarak Hazreti İbrahim'in hanımı Hazreti Hacer'in bulduğu Zemzem kuyusunun yeri zamanla kaybolmuştu. Mekkeliler Abdülmuttalib'in çevresinde büyük bir halka yapıp "Bu atamız İbrahim peygamberin oğlu İsmail peygamberden bize mirastır" deyince o başında dikilen kalabalığa "Bu görevi Allah bana verdi. İçinizden kimseyi bu işe ortak etmeyeceğim" demiş. Onlar da bu söze karşılık "Sana yardım edecek ve seni koruyacak şu tek oğlundan başka kimin var? Bize bu konuda karşı çıkmamalısın. Vallahi kavga etsek biz seni döveriz" diyerek onu tehdit etmişlerdi. Abdülmuttalip de "Sizler beni çocuğumun az olması sebebiyle ayıplıyorsunuz. Allah'a yemin ediyorum ki günün birinde 10 tane oğlum olur ve onlar beni koruyacak kadar büyürlerse içlerinden birini Kabe'de kurban edeceğim" diye karşılık vermişti. Sonra da oğlu Haris'le birlikte kuyuyu kazmaya devam etmişlerdi. Abdülmuttalib'in bu kararlı tutumundan zemzem suyunu ortaya çıkarma işine ortak olamayacaklarını anlayan Mekkeliler işin sonunu beklemeye başlamışlardı. Üçüncü günün sonunda kuyunun duvarlarına ulaşılmış ve Abdülmuttalip sevincini tekbir getirerek belli etmişti. Sonra kazı işlemine devam etmiş, suyu ortaya çıkarmış ve insan, hayvan bütün canlıların istifadesine sunmuştu. Bu hadise Mekkelilerin işlerinde hakem tayin ettikleri güçlü bir lider olan Abdülmuttalib'in saygınlığını daha da arttırmıştı.
Aradan yıllar geçmiş ve Abdülmuttalib'in gerçekten de 10 tane oğlu olmuştu. İşte şimdi de 10 oğluna karşılık vaadi ona bir başka rüyayla hatırlatılıyor. Kura günü. Yavaş yavaş gün ağarmaya, güneşin tatlı kızıllığı Mekke'ye dolmaya başlamıştı. Abdülmuttalip için hayatın en sıkıntılı günlerinden biri başlıyordu. Gece gördüğü rüyanın tesiriyle uyandığından beri oğullarını düşünüyordu. En çok da dünyalar güzeli Abdullah'ı. Diğer kardeşlerinden farklı olarak Abdullah'ın alnında bir nur parlıyordu. Bu nur sayesinde güzelliği dillere destandı. Abdullah'ın alnında parlayan nur, daha önce babası Abdülmuttalib'in, ondan önce de dedesi Haşim'in alnındaydı. Son peygambere ait olan bu nur, ilk yaratılan insan ve ilk peygamber Hazreti Adem'den insanlığın en şereflileri vasıtasıyla Hazreti İbrahim'e kadar gelmişti. Ondan da oğlu İsmail'e geçmiş ve oğuldan oğula intikal ederek Abdullah'a kadar ulaşmıştı. Hazreti Adem'den de önce yaratılan bu nurun asıl sahibine ulaşmasına çok az kalmıştı. Güneş biraz daha yükselince Abdülmuttalib'in evinde uyanmayan kalmadı. Üzüntülü baba, oğullarının hepsini karşısına alarak yıllar önce Zemzem kuyusunu kazarken yaşadıklarını ve Allah'a verdiği sözü anlattı. Başını kaldırıp hiçbirinin yüzüne bakmaya kıyamıyordu. Kendini biraz toparladıktan sonra çocuklarına, "Şimdi bana bu konuda ne düşündüğünüzü söyleyin," dedi. Çocuklar sanki ağız birliği yapmış gibi aynı cevabı verdiler. Ey babamız! Madem sen Allah'a karşı böyle bir söz verdin, biz de senin bu sözüne uyarız. İçimizden kimi seçersen seç. Biz sana itaat ederiz. Bunun üzerine Abdülmuttalip, iyi o zaman. Şimdi hepiniz birer ok alın ve okunuzun üzerine kendi adınızı yazın. Sonra da Kabe'ye gidip kura memuruna okunuzu çektirelim dedi. Son sözleri belli belirsiz dökülüvermişti dudaklarından. Çok ağır bir imtihandan geçiyordu Abdülmuttalip. İçinde fırtınalar kopuyor ama dışarıya hiçbir şey belli etmiyordu. İçinden sürekli Allah'a verilen sözün üzerine başka söz olamaz. Adamı yerine getirmeliyim diye geçiriyordu. Arkasındaki 10 oğluyla birlikte Kabe'ye doğru yürürken derin muhasebesi bir yandan devam ediyordu. Allah için yapılan ilk bina ve ilk mabet olan Kabe'ye gelmişlerdi. Abdülmuttalip oradaki kura memuruna ne maksatla geldiklerini anlattı. Kura işleminden sonra oğullarından birini kurban edeceğini duyunca, daha önce birçok kura hadisesine şahit olan memurun adeta kanı donmuştu.
Kureyş lideri Abdülmuttalip okları memura uzatarak gür sesiyle "Çek" dedi. Memur Abdülmuttalib'i tanımasa onu bu işten caydırmaya çalışabilirdi. Ama karşısında Mekke'nin en ciddi ve en saygın adamı duruyordu. Kendisine uzatılan okları tereddütle süzdükten sonra birini gözüne kestirdi ve çekti. Çektiği okun üzerindeki ismi heceleyerek okudu. Abdullah. Abdülmuttalib'in yüreği yanmıştı. Abdullah onun en çok sevdiği oğluydu. Ancak Allah'a söz vermişti. Hüküm kesindi ve değiştirmek olmazdı. Abdullah'ın elinden tutarak elindeki bıçakla birlikte onun kurban edileceği yere doğru yürümeye başladı. Abdülmuttalip sözünü tutma adına kendine düşeni yapıyor, oğlu Abdullah da büyük bir teslimiyet gösteriyordu. Bunu gören Kureyş ileri gelenleri hızla Abdülmuttalib'in yanına yaklaştılar ve "Sen ne yapmak istiyorsun ey Abdülmuttalip?" dediler. Abdülmuttalip üzgün ama kararlı bir ses tonuyla "Onu kurban edeceğim" deyince araya girip "Sakın bunu yapma. Sen bizim büyüğümüzsün. Sen bugün burada çocuğunu kurban edersen kötü bir gelenek başlatmış olursun. Bundan sonra herkes çocuğunu kurban etmeye başlar" diye çıkıştılar. Fakat bütün bu söylenenler verilen sözün yerine getirilmesiyle ilgili bir çözüm sağlamıyordu. Abdülmuttalip ikna olmamıştı. Bu sırada kalabalıktan bir ses yükseldi ve "Sakın bunu yapma. İstersen onu Hicaz'a götür ve oradaki meşhur bilgeye durumu arz et. O kurban et derse kurban eder, bir başka yol gösterirse onu yerine getirirsin. Böylece sözünde durmuş olursun" dedi. Bu teklif Abdülmuttalib'in aklına yatmıştı. Elindeki bıçağı bir kenara bıraktı ve beraberindeki bir heyetle bu bilge zatın yanına gitti. Önce başından geçenleri bir bir anlattı. Sonra da bilgeden kendileri için bir çözüm bulmasını istedi. "Sizin aranızda diyet miktarı nedir?" diye sordu bilge. 10 deve dediler. Öyleyse şimdi memleketinize gidin ve kurban edilecek şahsı da 10 deveyi de ortaya koyun. Sonra da her ikisi için kura çekin. Kura adamınıza çıkarsa develere çıkana kadar deve sayısını 10 artırarak bu işlemi tekrarlayın. Ne zamanki kura develere çıkarsa o zaman siz de adamınızı kurban edilmekten kurtarmış olursunuz. Bu güzel teklife çok sevinmişlerdi. Hiç vakit geçirmeden yeniden Mekke'nin yolunu tuttular. Bilginin tavsiye ettiklerini yapmaya başlamadan önce Abdülmuttalip Rabbine yöneldi ve bu hadisenin hayırlı sonuçlanması için uzun uzun dua etti. Sonra da Abdullah'la 10 deveyi ortaya koyarak kura işlemine geçtiler. Abdülmuttalip bir kenara çekilmiş en samimi hisleriyle Allah'a yalvarıyordu. İlk kura Abdullah'a çıkmıştı.
10 deve daha ilave ederek işlemi tekrarladılar. Kurada çıkan yine Abdullah'tı. Her defasında 10 deve daha ilave ederek bu işlemi 9 defa tekrarladılar ve 9'unda da oklar hep Abdullah'ı gösterdi. Nihayet 10 deve daha ortaya koyulup develerin toplamı 100'e ulaşınca çekilen kurada sonuç develere çıkmıştı. Herkes çok sevinçliydi. Abdülmuttalib'e dönerek "Artık Rabbin rızası kazanılmış oldu ey Abdülmuttalip" dediler. Ancak Kureyş lideri sonuçtan emin olmak için bu işlemi 3 kez daha tekrarlattı. Her defasında ok yine develer tarafına çıktı. Abdülmuttalib'in kalbi artık tatmin olmuş ve Abdullah 100 deve karşılığında kurban edilmekten kurtulmuştu. Nihayet 100 deveyi kurban ederek etlerini fakirlere dağıttılar. Böylelikle Abdülmuttalip samimi bir yürekle Rabbine verdiği sözü yerine getirmiş oldu. Kutlu nikah. Kabe'deki kura hadisesi yaşandığında Abdullah genç ve yakışıklı bir delikanlıydı. Onunla evlenmek isteyen pek çok kız vardı. Ancak babası onu her yönüyle kendisine denk bir kızla evlendirmek istiyordu. Zühre oğullarının reisi Vehb'in yanına gelerek kızı Amine'ye talip olduklarını söyledi. Amine hem güzellik hem ahlak hem de soy itibariyle Kureyş kızlarının en üstünüydü. Abdülmuttalip Vehb'in kızını oğlu Abdullah'a isteyince Vehb şöyle dedi: Ey amcamoğlu! Biz bu teklifi sizden önce aldık. Amine'nin annesi bir rüya görmüş. Anlattığına göre evimize bir nur girmiş. Aydınlığı yeri ve gökleri tutmuş. Ben de bu gece rüyamda dedemiz İbrahim peygamberi gördüm. Bana Abdülmuttalib'in oğlu Abdullah'la kızın Amine'nin nikahlarını ben kıydım. Sen de bunu kabul et, dedi. Bugün sabahtan beri bu rüyanın tesiri altındayım. Acaba ne zaman gelecekler diye merak ediyordum. Bu kutlu sözler üzerine Allahu Ekber, Allahu Ekber diye tekbir getiren Abdülmuttalib'in sevincine diyecek yoktu. Çok geçmeden Abdülmuttalib'in oğlu Abdullah'la Vehb'in kızı Amine'nin nikahı kıyılarak yeni bir yuva kurulmuş oldu. Düğünden kısa bir süre sonra Abdullah'ın alnındaki nur Amine'ye geçti. Demek ki kutlu anne artık Efendimiz'e hamileydi.
Ticaretle uğraşan Abdullah bu sıralarda bir kafileyle birlikte Şam tarafına gitmişti. Dönerken Medine'de hastalanınca yola devam edemedi. Bunun üzerine kervandakiler Abdullah'ı Medine'deki dayılarının yanına bıraktılar. Kervan Mekke'ye gelmiş, Abdullah'ın hastalık haberi Abdülmuttalib'e ulaştırılmıştı. Bunun üzerine Abdülmuttalip büyük oğlu Haris'i derhal Medine'ye gönderdi. Fakat oradan gelen haber daha da acıydı. Hastalığı iyice artan Abdullah vefat etmiş ve Peygamber Efendimiz henüz annesinin karnındayken babasını kaybetmişti. Babası da Nur Muhammed'i göremeden, bir kere kucağına alıp sevemeden bu dünyadan göçüp gitmişti. Bu acı haber sadece Abdülmuttalib'i ve Amine'yi değil, bütün Mekke'yi üzmüştü. Çünkü Abdullah herkes tarafından çok sevilen, dürüst, namuslu ve doğru sözlü biriydi. Üstelik henüz çok gençti. Ama Allah'ın takdiri böyle gerçekleşmişti. Kederli Amine'nin gözyaşı günlerce dinmedi. Genç yaşta kaybettiği kocasının arkasından yana yakıla ağlıyordu. Yemeden içmeden kesildi. Adeta yanan bir mum gibi eridikçe eridi. Onun gözyaşlarını 2 ay sonra dünyaya gelecek olan kutlu oğlu dindirecekti. Ve bu müjdeler onun kulağına fısıldanmaya başlamıştı bile. Doğuma yakın gördüğü bir rüyada kutlu anneye, şüphesiz ki sen ümmetin efendisine hamilesin. Onu dünyaya getirdiğin zaman adını Muhammed koy denilmiş ve Amine şahit olduğu bu hadiseden çok etkilenmişti. Artık rüyalarını karnında taşıdığı emanet süsler olmuştu.